Merhaba sevgili Aktif Zihinler ailesi. Zihin gücünün sınırlarını keşfedeceğimiz podcast'imize hepiniz hoş geldiniz. Bugün zihnimizin gizemli dünyasına doğru bir yolculuğa çıkacağız. Gündelik hayatın içinde çoğu zaman farkına bile varmadığımız bir güç taşıyoruz hepimiz. Zihnimiz. Düşüncelerimizin, inançlarımızın, odaklanma yeteneğimizin ve hayal gücümüzün yaşam kalitemizi nasıl şekillendirdiğini hiç düşündünüz mü? Peki ya bu gücü bilinçli bir şekilde yönlendirebilseydik, hayatımız nasıl değişirdi? Bugün sizlerle birlikte zihin gücünü nasıl aktif edebileceğimizi birlikte öğreneceğiz. Hazırsanız içsel potansiyelimize doğru ilk adımı atalım. Çünkü her büyük değişim küçük bir farkındalıkla başlar. Zihnimiz birçok farklı bileşenden oluşur. Bilişsel süreçler, duygusal durumlar ve bilinçaltı düşünceler bu bileşenler arasında yer alır. Zihin, bilinçli ve bilinçsiz düşüncelerin kaynağıdır. Bilinçli zihin, karar verme ve mantıklı düşünme gibi eylemleri gerçekleştirmemizi sağlarken bilinçaltı zihin alışkanlıklarımız ve içgüdü yoluyla günlük yaşamımıza yön verir. Zihin gücünün temel ilkelerinden biri düşüncelerin gerçeğimizi şekillendirmesidir. Pozitif düşünceler motivasyonumuzu arttırarak hedeflerimize ulaşmamızda bize yardımcı olurlar. Olumsuz düşünceler ise ilerlememizi engelleyebilirler. Zihnimizi daha verimli kullanmanın yollarına ise dilerseniz birlikte bakalım. Öncelikle meditasyon ve farkındalık. Meditasyon, zihni sakinleştirmenin ve netleştirmenin etkili yollarından biridir. Düzenli meditasyon pratiği stres seviyesini azaltır, odaklanmayı arttırır ve zihinsel netlik sağlar. Farkındalık, anı yaşama pratiği ile zihnimizi geçmişten ve gelecekteki kaygılardan uzak tutarak mevcut durumda daha etkili olmamıza yardımcı olur. Bulmacalar, satranç, kitap okuma gibi zihinsel aktiviteler ise beynimizi aktif tutar ve bilişsel fonksiyonlarımızı geliştirir. Zihinsel egzersizler yapmak hafızayı güçlendirir ve problem çözme becerilerinin artmasına yardımcı olur. Zihnimizi olumsuz düşüncelerden uzak tutmak ve pozitif bir düşünce yapısı geliştirmek zihinsel sağlığımız için hayati önem taşır. Olumlu düşünceler motivasyonumuzu artırır, daha başarılı olmamıza olanak tanır. Kendimize inancımızı arttırmak, hedeflerimize ulaşma konusunda motivasyonumuzu güçlendirir. Hedefler belirlemek ise zihnimizin gücünü en iyi şekilde kullanma yolunda önemli bir adımdır. Belirlediğimiz hedefler zihinsel enerjimize odaklanma fırsatı sunar. Hedeflerimizi yazılı hale getirip düzenli olarak gözden geçirmek, ilerlememizi takip etmemizi ve motivasyonumuzu yüksek tutmamızı sağlar. Fiziksel aktiviteler ise zihinsel sağlık için de son derece önemlidir. Egzersiz yapmak endorfin salgılar ve stres seviyesini düşürür. Aynı zamanda beyin fonksiyonlarını artırarak bilişsel yeteneklerimizi geliştirir. Zihinsel sağlığımızı destekleyen bir diğer önemli faktör de sağlıklı beslenmedir. Omega üç yağ asitleri, antioksidanlar ve vitaminlerin yeterli miktarda alınması beyin sağlığını iyileştirir ve zihinsel performansımızı arttırır.
Hayal gücümüz yaratıcı düşünmenin kapılarını aralar. Büyük başarıların çoğu öncelikle mutlaka bir hayal olarak başlamıştır. Hayal gücümüzü geliştirmek için düzenli olarak hayal ettiğimiz senaryoları zihnimizde canlandırabilir veya yazılı ve sözlü bir şekilde düzenli olarak ifade edebiliriz. Bu bizi hedeflerimize daha da yakınlaştırır. Kendimizi başarıya ulaşmış bir şekilde hayal ettikçe bu durum zihinsel haritamızı genişletir. Zihin gücünü günlük yaşamımıza entegre etmenin birçok seçeneği vardır. Sporcular, sanatçılar ve iş insanları zihinsel teknikleri kullanarak performanslarını artırmakta ve stresle başa çıkmaktadırlar. Görselleştirme, pozitif onaylamalar ve mindfulness uygulamaları bu tekniklerin başında gelir. Bu uygulamalar fiziksel ve zihinsel dayanıklılığımızı artırarak daha sağlıklı bir yaşam sürmemize yardımcı olur. Zihninizi yeniden inşa etmeye hazır mısınız? Unutmayın ki zihin gücünüzü geliştirmek daimi bir süreçtir. Kendinize karşı nazik olun ve her adımda öğrenmeye açık olun. Zihninizi güçlendirerek hayatta daha büyük başarılara ulaşabilir ve potansiyelinizi en üst seviyeye ulaştırabilirsiniz. Zihin gücünüz hayatınızı şekillendiren en önemli unsurlardan biridir. Onu keşfetmek ve geliştirmek için atacağınız adımlar sizi sadece başarıya değil, aynı zamanda daha keyif aldığınız bir yaşam yolculuğuna da götürecektir. Zihninizi açıp bu muazzam yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bugün zihin gücünün kapılarını araladık ve kendi iç potansiyelimize bir adım daha yaklaştık. Belki de ilk kez durup düşünmeye başladık. Zihnimiz bizim en büyük destekçimiz de olabilir, en büyük engelimiz de. Her düşüncenin bir enerjisi, her farkındalığın bir etkisi var. Ve bu etkiyi yönlendirebilmek tamamen bizim elimizde. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer sizin de içinizde bir şey uyandıysa ya da aklınızda bir şey canlandıysa paylaşmak isterseniz her zaman buradayız. Hepsi ve daha fazlası için w w w nokta aktif zihinler nokta com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki podcastimizde görüşünceye kadar kendinize ve zihninize iyi bakın.